Merhaba arkadaşlar, ben Hilal Çetin. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Sensiz Olmaz sevenlerine yani böyle bir video yapmak istedim. Bence çok sevecekler bu videoyu ve çok like alacak. Sensiz Olmaz sevenlerinden çok like alacak bence bu video. Ee, öğrendiklerine çok sevinecekler. Şimdi Google'a girdik arkadaşlar. Benim e, öğretici göstereceğim şey şu. Ee, biliyorsunuz ki Sensiz Olmaz uzun zaman önce bitti. Ee, ama hala izlemek isteyenler ama izlemek isteyenler var ama Hintçesini bulan var, Türkçesini bulamayanlar var. Ee, ve ben tabii ki de size Türkçesini buldum ve şimdi onun videosunu çekiyorum. Ee, arkadaşlar şimdi başlayalım isterseniz. Ee, şu şekilde olacak videom. Hmm, başlıyoruz. Şu şekilde Sensiz Olmaz yazıyoruz. Bakın şurada Sensiz Olmaz yazınca şurada Sensiz Olmaz, bir dakika arkadaşlar, şu şekilde yapmam gerekecek. Sensiz Olmaz son bölüm yazıyor. Oraya tabii ki de tık, bir dakika, kamerayı tam ayarlayayım. Tıkladık. Şu şekilde son bölüm izle var. Sensiz Olmaz son bölüm, pardon. Sensiz Olmaz izle son bölüm yazıyor arkadaşlar. Diğerlerine tıklamayın. Sensiz Olmaz izle son bölüm. Ya da tıklayın. Böyle bir ekran çıkacak arkadaşlar karşınıza. Şu şekilde iniyorsunuz. Burada kırk sekizinci bölüm, kırk yedi, kırk altı, kırk beş gibi gidiyor. İşte kırk dört, kırk üç, kırk iki gibi gidiyor. Şimdi burada bir, iki ve üç var arkadaşlar. Şimdi birinci bölümü izlemek isteyenler üçe tıklayacak. Burada bakın en altta bir, iki, üç, dört. Yani şuradan şu tarafa doğru ilerliyor arkadaşlar sıramız. Ben size bir bölüm e, diyeceksiniz ki şimdi bunları nasıl izleyeceğiz? Şu şekilde arkadaşlar otuza tıklıyorsunuz. Şu şekilde bir dakika arkadaşlar. Hmm. Tamam, geliyorum.
Hem o ara yanıyor hem bura yanıyor.
Ve şöyle bir yapacaksınız sonra. Reklamı geçmek için tıklayın yazısı var kırmızı. Oraya tıklıyorsunuz, aşağı iniyorsunuz. Skip at, skip at diyorsunuz. Bu şekilde çıkıyor.
Camı açmamışım ya. Hani Hilal?
Şu şekilde başlıyoruz, baş, basıyorsunuz. Ve bu şekilde çıkıyor arkadaşlar. Ee, bugünlük de bir videonun sonuna geldik arkadaşlar.
Onu kapat şimdi.
Ee, görüşürüz.
Gel şey yapacağız.
Hepinizi öpüyorum. Abone olun ve like atın.
Hilal.